Tabii de. <laughs>
Aha, ha bu benim Ayşe yengem. Bana reçel yapmaya geldi. Bunun incir reçelini ha bu köy hep bilir. Böyle bir reçel yoktur. Kimse yapamaz. Şimdi öğrenci yok ondan.
Hiç altını yakmaya böyle ağırdan götürecek.
İyi o zaman. Bir de bunun küçüğü var Solmaz'da.
Tava mı?
He.
Buna nasıl tava? Küçük.
Ha bunun bir de küçüğü var.
Büyüktür o küçük. Bu küçüğü, öbürü büyüğü de ama.
Tamam hadi bakayım.
İşte o şeydendir. Yengemin büyük tavasıdır o. Ben büyük.
Ha büyük mü?
Ahun. <laughs>